Çok keskin bir kokuya sahip olduğu için yanına her canlı yaklaşamaz. Bölgesini işaretlemek için kötü koku bırakır. İnekler aşırı miktarda metan gazı ürettiği için en pis kokan hayvanlar arasındadır. Dışkısını mermi gibi atar. Dışkısı aşırı kötü kokar ve tüylerini temizlemek için kullanır. Karın ucunu yukarı doğru salarak kötü koku salar. Kötü kokmalarının sebebi leş yemeleridir. Yediklerini kusarak tekrardan yiyebilirler. İdrar bacaklarından ayaklarına uzanır ve her tarafa yayılır. Bu koku inanılmaz kötüdür. Kızgınlık anında idrar ile testosteron birleştiği zaman çok iğrenç koku yayar. En büyük silahı yaydığı kokudur. Adını vücudunda bulundurduğu miskten alır. Dayanılmaz idrarıyla yanına kimseyi yaklaştırmaz. Düşmanına sıvı fırlatırlar. Bu sıvı kısa süreli körlüğe neden olabilir. İnanmayacağınız kadar kötü koku yayar ve bu koku kalıcıdır.